Gündem, vatandaşın gündemi, nasıl durumlar?
Oo, pahalılık, pahalılık, pahalılık.
Berbat. Berbat.
Recep'in yeni Türkiye'si. Efendime söyleyeyim, her şey dört dörtlük.
Ya.
Evet.
Ya gidiyorum böyle.
Ama kimse umursamıyor.
Bak, asgari ücretin altında ücret alıyorum ben.
Herkes evine ekmek parası götüremiyor. Hepimiz emekliyiz. Emekliyi öldürüp mezara sokmaya çalışıyorlar.
650'ye tabiyim.
Ölsün diyor.
9800 ya 63 ya 13 alıyorum. 7000 kira veriyorum.
Oo.
Aynen.
Kocam da dünya tatlısı 46 yaşını doldurmadan vefat etti. Ondan da 6000, 7000 bile değil alıyorum. 1850 aidat ödüyorum. Telefonun, ışığın, suyun, bilmem. Geçiniyor.
Evet.
Yani geçinmek için savaşıyorum, savaşıyorum. Türk toplumu Recep'i besliyor. Çıkıyor ekranlara ne diyor akşamları, ben diyor bir kase manda yoğurdu. Ballı hurma. Bir de ne? Bir şeyler daha var yiyormuş. Kestane balı.
Kestane balı, Medine hurması.
Ha. İşte onları yiyor, onu besliyoruz.
Manda yoğurdu.
Türk toplumu 85 milyon. Biz geçinmişiz, geçinmemişiz. Vitrinlere bakıp bakıp dönüyor mu? Onun umru mu? Tabanını besliyor, beşli çeteyi besliyor.
Devlet millettir, millet.
Bıktım bıktım oğlum.
İki emeklisiniz diyecek sizi de dinleyen, o zamana kadar bir ev bark sahibi olamadınız mı? Halen kira veriyorsunuz diyecekler size de.
Yavrum dürüst insanız dediler Recep'e.
Bu kadar kolay mı?
Fakir niye fakir? Ne dedi? Çalmasını bilmediği için kahkahalar atar. Çalmadık yavrum. Çalmadık. Evimde yok, barkımda yok. Aa, ezan okunuyor. Allah'a bir can borcum var.
Hep öyle yani. Kiradayız, kiradayız.
Bak.
Evet, bir emekli olarak biliyorsunuz şimdi özel halk otobüsleri artık emeklilerden ücret alacak.
Ha, ha.
Kartları geçersiz olacak Ekim ayından sonra. Bununla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Vallahi şiddetle karşıyım. Emekliye bak, ben ne şeyler, eziyetler çekerek emekli oldum. 2 tane erkek çocuğu baktım. Suyum akmazdı, efendime söyleyeyim sabahlara kadar uyumazdım, çamaşır yıkardım, bulaşığımı yıkardım, daireye giderdim. Tamam mı? Oh, ne diyecektim, bir şey diyecektim, unuttum ya vallahi. Çok doluyum yavrum, vallahi çok doluyum. Yani ne diyeyim, berbat. Cehenneme ne dedi, verin kardeşim.
Emekliye destek olacağı yerde köstek oluyor. Emekli diyor kimmiş diyor, ölsün diyor.
Avrupa'nın emeklisi geliyor, benim giremediğim yerlere giriyor, seyahat yap.
Ölsün diyor emekliye. Ölsün diyor emekliye.
Bak ben ter döküyorum.
Ya.
Bak kaç yaşıma geldim, 80'e merdiven dayadım.
Emeklilerden diyor bıktık diyor.
Haram zıkkım olsun bütün yedikleri içtikleri gelsin yüzüne de demezsem namertim.
Bıktık diyor. Aynen.
Derim kim o?
Bir insan geldiği yeri unutmasın, geldiği yeri. Tamam mı?
Emekliye diyor, şimdi emekli diyor, bıktık artık emekliden diyor ya.
Geldiği yeri. Ha.
Bu emekliler seni ayakta tutuyor. Onların oylarıyla geldin sen. Verene de lanet olsun yani.
Vallahi ben vermedim.
Gerçekten bak. Hala daha akıllanmayanlar var.
AKP'ye vermedim, vermem de.
Bir kere bile vermedik de asla da vermem.
Sıkı bir muhalefetin olması lazım.
Asla da vermem.
Atatürk gibi bir dünya lideri. Atatürk'e iki ay yaş diyen. Ben ona oy verir miyim be?
Evet.
Aklımı mı yedim ben?
Vatandaş da diğer tarafa güvenmiyor. CHP zihniyeti diyor.
Ya ben bu...
Konu CHP, AKP değil, vatan, vatan. Önemli olan vatan.
Bay...
Vatanı kurtaralım.
Ya şehitlerin kanı var, şehitlerin.
Şehitlere kim var bu kanı?
CHP'yi düşünebiliyor musun? Sen CHP'ye nasıl verebiliyorsun?
CHP demiyorum.
Ne demek CHP'ye
Ben CHP demiyorum.
Tamam peki dur dur, CHP ne yapmış ablacığım?
verebilir? Bir dakika.
Ne yapıyorsun?
Abla ya Selahattin Demirtaş'ı çıkartmayı düşünüyor adam.
Sen dur ablacığım, bir müsaade eder misin?
Siz daha ne diyorsunuz?
Peki dur, ben bir müsaade edin.
Bir ya bangır bangır bağırıyor.
Müsaade edin, ben cevap.
Nasıl vicdanınız el veriyor ya?
Sen dur.
Hanımefendi.
Anacığım bir müsaade eder misin?
Nasıl vicdanınız el veriyor?
Ederim.
Dur tamam, ben şimdi senin vicdanına bırakacağım.
O insan değil mi?
Yemin olsun elim titriyor.
Bir beni dinler misin?
Yapmayın ya.
Ablam bir müsaade edin.
Yapmayın, Allah'tan korkun ya.
Ya bir abini dinler misin?
Allah'tan korkun diyorum. Başka hiçbir şey söylemiyorum.
Ablacığım beni bir dinler misin?
Ne demek?
Sen beni bir dinle, ben sana açıklayayım.
Dinliyorum abi, buyur söyle.
Ablacığım bir susun.
25 yıldır kim var bu
Bak ablacığımız çok güzel bir konuya değindi, ben cevap vereyim.
Ya sen diyorsun ki bak Selahattin Demirtaş'ı dışarıya çıkaracağım diyor. Sen ona nasıl hak verebiliyorsun?
Ya bir müsaade edin, ben cevap vereceğim sana.
Tabii.
Siz beni bir dinleyin. Şimdi HDP'leri PKK'lı düşünüyoruz değil mi? Doğru mu? Sırrı Süreyya Önder şu anda meclis başkan vekildir, meclisi yönetiyor. Kim getirdi oraya? CHP mi getirdi?
Meclise girenler kim?
Allah Allah.
Kelle kesen Recep getirdi.
Bir müsaade et. Sırrı Süreyya Önder meclis başkan yardımcısıdır, meclisi yönetiyor.
Ben şunu söylüyorum. Ben Recep Tayyip Erdoğan diyorum. Başka da hiçbir şey söylemiyorum. İstediğiniz kadar konuşun.
E sen durmadan değil. Sen daha çok poşetle gezersin. Bakınız bu zihniyetle giderseniz...
Bana bak bana.
Sizin zihniyetinizi zaten gördük ya.
Benim zihniyetim
Geçeceğiniz arayı.
Bir dakika, bir dakika.
tabii ki bellidir.
Hizbullahçıları kim getirdi kadın?
Allah akıl fikir versin ya.
Demirtaş da insan, demokrasiyle girmiş meclise nasıl soyutlayabilirsin?
İstiyorum müsaadenizle. Biz şu son yapılan zamlardan aşırı derece şikayetçiyiz. Evet. Maaşlarımız yerinde saysaydı da şu market fiyatları uçmasaydı. Verdiği zamlar eridi. 3 ise 5 oldu. En basit 2 liraya aldığımız patates oldu 20 lira. Tek zam vermeseydi fiyatları indirseydi. Geçim aşırı zorlaştı. Çocuklarımız okuyor. Bir dershaneler oldu 30-40 milyar. Çocuklar okusun gelirsin diyorlar ama dershane fiyatları düşmüyor. Çocuklar en basit bir kütüphaneye gidecek, bir kitabı ücretsiz okuyamıyor. Bu çocuklar nasıl gelişecek? Hani ben istiyorum ki eğitim düzelsin, fiyatlar insin. Hani oy verdik diye biz başa geçtik, fiyatları artıralım, halk ağlasın diye bir şey yok.
Heh, kendileri saraylarda geçiniyor güzel, oturuyor kalkıyor.
Ablacığım. Ablacığım.
400-500 liradan aşağı değil.
Dur ben sana
Kurbandan kurbana et görüyoruz.
dur
Kurbandan kurbana et görüyoruz. Normalde kasaba gidip kim bir kilo kuşbaşı alabiliyor? Alabiliyor mu? Kim alabiliyor? Alamıyor.
ablacığım senin sıkıntın ne zaman çözülür biliyor musun?
Ne zaman?
31 Mart'ta Tayyip Erdoğan'a bir daha oy verirsen senin sıkıntın çözülür.
Vermeyeceğiz zaten. Zaten vermeyeceğiz.
Verir, o da senin sorunun.
Verdiğimize de pişman olduk. Ben açıkça söylüyorum.
Verir diyor ki bak şimdi çıkmış diyor ki 31 Mart'ta da hele bana oy verin, ondan sonra sıkıntı kalmayacak.
Veremeyiz.
Belediye seçimleri geldi, onun için verecek.
Verenler bin pişman zaten. Verenler bin pişman.
Onun için istiyor. Şimdi diyor ki bak biraz önce bir kardeşimiz diyor ki HDP HDP'yi kötülüyor.
Zehir zıkkım olsun. Verdiğimize bin pişman.
Eğer HDP'lerin hepsi PKK'lıysa AK Partilerin hepsi de FETÖ'cüdür. Anladın mı? Hiçbir AK Partili FETÖ'cü değildir. Hiçbir HDP'li de PKK'lı değildir.
Allah'la kendi aralarında içlerinde öyle şey barındırıyorlarsa zehir zıkkım olsun, kul hakkıyla öbür tarafa gidecekler.
Ben hakkımı zaten helal etmiyorum hiçbirisine.
Hiç kimse helal etmiyor zaten.
Sen o konuda rahat ol.
Teşekkür ederiz. Burayı bir noktalayalım. Ayrı bir abimizle alalım. Uzun olmasın.